Yeni videomuzdan herkese selamlar. Evimize hoş geldiniz. Bugün de bugün de videoyu Aylin'le beraber açalım. Aylin'le açılış yapalım. Aylin ödevini yapıyor yine.
Bay bay ya.
Yakup, şey Aytu, Yakup diyorum. Yakup demeye alışmışım ya. <laughs> Yakup'un adı çıkmış bu evde. <laughs> Aytu, yapma annem. Yapma. Aylin ödevlerinin bir kısmını, bayağı bir kısmını bitirdi. Öyle çok az bir şey kaldı. Onları şimdi. Aylin yanlış boyuyorsun. Kırmızı değildi o.
Kırmızı işaretledim.
Yanlış işaretlemişsin o zaman. Ay, Alper, Aytu yapmayın. Yediğiniz yeri topladınız mı? Bugün gevezeliğiniz üstünüzde bakıyorum. Aytu karışma annem. Ha, ee, Aytu. Kaçtı gitti. Ne yapıyor bu abiler oğlum? Ha? Bunların kudurma saati.
Anne.
Yapma. Alper. Yok, yanlış yapmamışsın Aylin. Yanlış yaptın sanıyorduk ama yanlış değilmiş.
Evet.
<laughs> Soruyu dikkatli okumamışız.
Böyle
Bugün hiç aşağıya inmedim. Aşağıya hiç inmediğim için sanki biraz sıkılıyor gibi oldum. Böyle sıkıldım. Komşular falan oturuyorlar aşağıda. Alışmışız her gün aşağıda oturmaya, kahve içmeye falan. Bugün hiç inmeyince...
Şimdi aşağı kahve içmeye gideceğiz. Aşağı kahve içmeye gideceğiz anneciğim.
Ne annem?
Kahve aşağı ineceğiz.
<laughs> Kahve mi içelim aşağı inip de?
Evet.
Tamam.
O da aşkına olsa var.
Ha?
Anne o da aşkına olsa var.
Evet, komşumuzun arabası orada.
Aşkına kapıya götürsün.
Okula götürsün mü bizi?
Abla götürsün.
Abileri götürsün, değil mi?
Hayır, abla götürecek.
Kimi götürecek okula?
Abla götürecek.
Abla götürecek. Hangi abla?
Hmm. Mama şu olan. O.
Koş, koş. Aferin benim oğluma.
Bakalım.
Ali gelirken pazara uğradı. Pazardan şöyle kocaman büyük büyüğünden bir lahana almış. Ee, yine biz lahana turşusu yapacağız. Çünkü e, turşumuz iki bidon yapmıştık. Biri bitti. Ee, içindeki suyu hala duruyor. Yani zaten biz on beş günde falan bitirdik bir bidon e, lahana turşusunu. Sirkeli suyu içinde duruyor. O suyun içerisine tekrardan koyacağım. Ee, üzerine gerekirse yine sirkeli su yapar koyarım. Ee, tabii bunun hepsini yapmayacağım. Bunun yarısını yapacağım. Kalan yarısını da salatalarda kullanacağım. Siz hiç lahana salatası yapar mısınız? Önümüzdeki günlerde ben size bir lahana salatası yapayım. Nasıl yani marul salatası yapıyoruz ya. Marulun yerine lahana kullanıyorsun. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Ee, özellikle kışın yani zaten e, lahana zaten kışa doğru çıkıyor. Kışın çok seviyorum ben lahana turşu, e, lahana salatasını. Aynı marul gibi, maruldan biraz daha böyle ince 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 doğruyorsun. İçine yine havuç, maydanoz doğruyorsun. Sadece domates doğramıyorsun arkadaşlar içine. E, domates dışında e, havuç, maydanoz, nane bunları doğruyorsun, rendeliyorsun, doğruyorsun. Çok güzel, çok lezzetli oluyor lahana salatası. E, önümüzdeki günlerde yaparım inşallah. Evde patatesimiz bitmişti şöyle. Patates almış. Çocuklar bu ara kızartma istiyorlar. Bugün değil ama belki yarına yapabilirim. Ee, yine lahana dedim, şey turşuya dedim sarımsak al. Hem sarımsak almış hem soğan almış. Sonrasında tabii ki e, havuç. Şöyle siyah havuç. Siyah havuçlardan almış. Bir de ayrıyeten ay mis gibi koktu. Vallahi öyle yiyesim geldi şimdi bunu benim. Bir de sarı havuç almış. Turşu için yine. Ve şöyle de karnabahar almış. Karnabaharın hem salatasını yaparım. Ama salata diyorum ya. Salatayla bozdum ben kafayı. Karnabaharın hem e, kızartmasını yapayım. Yarısıyla kızartma yapayım. Karışık bir kızartma. E, kalan yarısıyla da şöyle güzel tavuklu yemeğini yapayım. La, e, karnabaharın yemeği de çok güzel oluyor. Pazar alışverişimiz bu kadar. Şimdi diğer işlerimize geçelim. <laughs> Evet, şimdi bir selamlaşma zamanı. Yine ben aynı köşeden sizlere selam veriyorum. Hep aynı yerden <laughs> konuşuyorum. Mutfak çekimlerinde burada rahat oluyorum. Nedense bilmiyorum. Ee, böyle alıştım herhalde, ondan olacak. Ne yapıyorsunuz hanımlar, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Herkesin keyfi yerindedir. Ne oldu kızım? Gel göster bana. Getir getir çabuk. Ver bakalım.
Yüksekteki varlıkları kırmızıya, alçaktaki varlıkları maviye boyayalım. Şimdi mesela burada bulut hangisi yüksekte? Onu kırmızıya, uçurtmalardan yüksekte olanı kırmızıya, aşağıda olanları maviye. Ee, buradakilerden e, mesela kedi mi yukarıda, kuş mu yukarıda?
Kuş yukarıda.
Evet, yukarıda olanı kırmızıya boyayacağız. Aşağıda olanı maviye boyayacağız. Burada da aynı şekilde hangisi yukarıda?
Uçak.
Evet. <laughs> Bir yandan ödev yaptırıyoruz. Bir yandan e, ev işiyle uğraşıyoruz. Bir yandan öbürlerinin ödevi. Aman böyle günler çok e, yoğun geçiyor. Yani böyle oturup sıkılmaya hiç zamanınız kalmıyor. Bazen sadece e, sıkılıyorum. Mesela e, kaç günden beri, cuma mı oldu? Cuma'dan beri mi? Cuma, cumartesi, pazar yok. Perşembeden beri zannedersem. Perşembeden beri e, hiç dışarı çıkmıyorum. Yani bir okula gidip geliyorum sadece. E, normalde aşağıda toplanıyoruz komşularımızla. E, Perşembeden beri dışarıya hiç çıkmıyorum. Sadece okula gidiyorum, geliyorum. A, tabii okula gidip gelirken komşularla da görüşüyorum, konuşuyoruz, eve beraber gidiyoruz, geliyoruz falan. Hepimizin çocukları aynı okulda çünkü. O yüzden <clears throat> bugün de cumartesi hiç dışarı çıkmadım. Sabahtan akşama kadar evdeydim. Zaten günün belli bir zamanına kadar ev işleriyle uğraştım. Sonrasında da e, işte Yakup'u uyuttum, uyandı. E şimdi de Ali geldi. Artık ancak akşam yemeğiyle uğraş şey yaparım. Hani <coughs> ay biraz da böyle havadan mıdır nedir ben de bilmiyorum ama aslında şunları yerleştirmiyorum. Bunlar şimdi lazım olur bana. Havadan mıdır nedir ben de bilmiyorum ama böyle üzerimde bir kırgınlık var. Ee, sanki e, yemek yiyip bir de çay içip böyle uzanıp yatmak istiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, üzerimde bir kırgınlık var. Bu da böyle akşam saatinde oldu yani. Gündüz hiç öyle bir şeyim yoktu. Çocuklar cips falan aldılar. Cips yediler. Şunu şöyle koyayım. Çay koyacağım ocağa. Zaten çayla bir şeyler yiyeceğiz biz bugün. Akşam menümüz böyle. Lahana turşusunu da büyük bir ihtimal yarın yaparız. Çünkü yarın Ali evdeymiş. Gündüz onunla beraber yaparız. Ertesi güne size lahana turşusu videosu gelecektir inşallah. Daha önceki yaptığım turşunun biber turşusunu Biber turşusunu videoya çekmiştim ama lahana turşusunu çekmemiştim. Ee, bunu lahana turşusunu çekerim artık inşallah sizlere akşam videosu. Ee, akşam videosu diyorum ya, yani yarınla değil. Yarın pazar, yarın e, videoyu hazırlarsam, turşuyu yarın yaparsak video da yarın hazırlanmış olacak. Pazartesi inşallah. Bu videoyu birazdan yüklemeyi düşünüyorum. Çünkü dünden ben e, diğer bu ikinci kanalım için video çekmemiştim. E, sizlere şöyle kısa bir video çekiyorum bugün. O yüzden bir yandan şu pazar alışverişini kaldıralım. Şimdi şöyle koyuyorum. Sebzeliği düzenlemem lazım. Ne oldu anne? Bu turşu malzemelerini şuraya kenara koyayım. Çünkü yarına yapılacak.
Mini mini bir kız konmuştu, pencereme konmuştu.
Havucu dolaba koyayım.
Aldım onu içeriye
Bu crisp neydi bu? Crispy miydi? He, crispy. Ülker Crispy kim aldı?
Ay tabii.
Aytu abimiz gitti bakkaldan Ülper Ül, Ül Ülker Crispy konuşamıyorum da diyorum ya, bak, bir üstümde bir ağırlık çöktü, bir kırgınlık çöktü üstüme diyorum ya. Ee, zor şartlarda video çekiyorum arkadaşlar. Bakın dilim dönmüyor. <laughs> Ülker Crispy almış ama yemiyor, öyle bırakmış geri.
Aldım aldım.
Akşam ezanı okunmaya başladı.
Mini mini bir kız konmuştu, pencereme konmuştu.
Neyi pencerene geçti?
Aldım onu içeriye,
Ay bugünlerde hiç Nescafe içmiyoruz ya. Nescafe'leri görünce şimdi Nescafe geldi aklıma.
öpsün diye. Bu ederken canlandı, elleri yaklaştı.
Aferin ama şimdi ezan okunuyor. Ezan okunurken susuyoruz değil mi aşkım?
Abi,
Heh.
bir şey söyleyeceğim.
Şöyle.
Beraber bir söyleyebiliriz.
Ezan bitince. Şimdi sen onu yaptın mı? Tamam. Sıra burada.
Orada kediler var.
Eve yakın olan ağacın yapraklarını yeşile, uzak olan ağacın yapraklarını sarıya boyayalım. Ya bunlar hep anaokulunda gördükleri şeyler. Anaokulunda hep yaptıkları şeyler ama niye hep aynı şeyleri tekrar görüyorlar pek anlamıyorum. En yakın, eve yakın olan ağacın yaprakları yeşile. Hangi ağaç eve yakın? Bunu yeşile boyuyoruz. Uzak olanın da sarıya boyayacağız.
Yani kurumuş gibi olmuş.
<laughs> Evet. Şimdi ben birkaç gün önce şey yapmıştım. Kıyma sote yapmıştım. Şöyle artanını da dolaba koymuştum. Mis gibi kokuyor. Bunu ısıtacağım şimdi. Bir yandan. Çayım demlensin. Çayı demleyeyim. Çayı demledikten sonra inşallah ısıtacağım onu. Ee, daha sonra ne yapacağım? Ne hazırlayacağım? Bardak çanak falan hazırlayacağım. Ne oldu kızım?
Hayır. Yemekten önce olmaz. No, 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 no. Yakup böyle söylüyor. Bunu öğrenmiş, tamam mı? Biri bir şey söylediği zaman eğer kabul etmiyorsam no, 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 no. Şeker almış. No, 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 no. Şeker yok. Bayağı şeyden önce. Yemekten önce şeker yok. Şimdi çayım daha kaynamıyor. Ekmeğimiz var. Evet, videonun başında da söylediğim gibi böyle kısa bir video olsun istedim. Sizlere de çimenle kapanış yapalım. Ali gelir gelmez çimene şey verdi. Ee, lahana verdi ama e, yemiyor galiba. Marul yaprağını çok seviyor. Peyniri çok seviyor. <laughs> Ee, bir de ekmek içini çok seviyor. Veriyorum bazen ekmek içi. Hadi ye oğlum. Hı, hadi ye annem. Seni var ya, seni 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 seninle ben çok kavga ediyorum var ya. Çok kavga ediyorum seninle. Uy. Ay! <laughs> Sırtım sırtım. Seni var ya. Alır nana ye nana. Çuk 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 çuk. Hı. Ne aşkım? Kuzum. Isırma. Isırma. Ha? <laughs> Neyse, sizlere buradan çimenle veda ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.